Hoş geldin. Hoş geldin. Aera A S M R'a hoş geldin. Bugün seni depresyondan çıkarmaya çalışacağım. Ve umarım başaracağım. Gördüğün gibi saçlarımı tekrar kıvırcık yaptım. Çünkü bence böylesini daha çok seviyorsunuz. Öyle düşünmek istiyorum. Çünkü ben böyle daha çok seviyorum. Neyse. Mumumuz. Çok tatlı değil mi? İnsan kıyamıyor. Bu ses ne? Neyse. Bunu yakalım şimdi. Çünkü bence çok güzel görünüyor. Altın değil. Yok, duruyor aslında. Ay. Yan. Ateş sesleri eşliğinde bence çok güzel rahatlanıyor. Tuhaf değil mi sesi? Ay şu mum. Sönmeyeceksin değil mi? Ay ödüm koptu. Bu kadar, bu kadar güzel görünüp beni hayal kırıklığına uğratma. Okay. Şimdi iyice iyice rahatla. Burada sana çok ulaşamayacağım çünkü önümde mum var. Ama ateş sesleri bence seni çok rahatlatacak. Çok böyle depresif hissettiğim zaman beni rahatlatan bir düşünce olarak şey var. Bu hani bu yaşadığım varoluşsal korkuları işte Bilmemezliği sadece ben yaşamıyorum. Aslında bunu herkes yaşıyor. Çok fazla insan benim gibi kendilerini bir boşlukta hissediyor falan. Hani kendime hep böyle şeyler söyleyerek aslında çok rahatlatırım ve bayağı da işe yarar. Sinan Can'dan falan dinlerim. İyi gelir. O yüzden bugün sana ilk önce söylemek istediğim şey, çok kötü hissettiğini, kendini gerçekten çok umutsuz hissettiğini biliyorum ama emin ol, yalnız değilsin. O kadar çok insan bunu yaşıyor ki, o kadar çok insanla aynı şeyleri, aynı acıları, aynı korkuları yaşıyoruz ki gerçekten iyi olan kimseyi bulamazsın. O yüzden bu acıları çekiyorken yalnız olmadığını bil. Yani hayatın anlamsız geliyorsa ya da her şey çok zor geliyorsa, herkes öyle geliyor. Özellikle de emin ol akranların arasında da çok yaygın. Onlar da senin gibi bu durumu gizliyorlar. O yüzden yalnız değilsin. Sadece gerçekten senin kafana uyan insanları daha bulamadın. Ve düşünce alışkanlıklarını değiştirmediğin için hayatında gerçek değişimler yaratmakta zorlanıyorsun. Yani öyle söyleyeyim. O yüzden burada güvendesin ve gerçekten seni anlıyorum. Çok büyük bir dönem. Gerçekten depresyondaydım ve depresyonda olduğumu bile bilmiyordum. Böyle ciddi konuyu beni biraz biraz gerdi şu an. Çünkü bunun ne kadar acı verici olduğunu biliyorum. Ama emin ol bu, bu çözülmeyecek bir sorun değil. Gerçekten her şey o kadar çok düşünce alışkanlığımızla oluşuyor ki. Çocukken bize öğretilen düşünce kalıpları, kendimize söylediğimiz hakaretler, kızmalar, kendimizi sürekli cezalandırmamız falan. Bunların hepsini çocukken öğrendik ve içselleştirdik. Ama hiçbiri, hiçbirini hak etmedik. Emin ol. O yüzden rahat bir nefes al. Ben de rahat bir nefes alayım, heyecanlandım çünkü. Gene de unutma ki gerçekten yaşadığımız sorunların çoğunun nedeni biz değiliz.
Ve çözüm de bizde yok. O yüzden kendini boşuna harap etme. Zaten eğer her şey bizim elimizde olsaydı bu çok büyük bir sorumluluk olurdu ve yaşamayı daha çok zorlaştırırdı. Şimdi odaklanman gereken şey içindeki çocuğun konuşması. İçindeki çocuk konusu da ne kadar çok söyleniyor. Herkes bir içindeki çocuk, içindeki çocuk diyor hani. Ama gerçekten içimizde bir çocuk var. Ve o çocuk korktuğunda sen istediğin kadar büyümüş, olgunlaşmış ol. O çocuk korktuğunda hiçbir şey yapamıyorsun. Direkt tüm yönetimi ele alıyor. Böyle kalıyorsun ortada yani. Ve ona kızdıkça her şey daha kötü oluyor. Bu konuyla ilgili geçenlerde Nihan Kaya'nın Erteleme kitabı çıktı yeni. Onu okudum. Ertelemenin nedeninin içindeki çocuğa çok fazla kızmak, işte onu disipline etmeye çalışmak, içindeki ebeveynin çocuğa karşı çok sertleşmesi olduğunu söylüyor yani. Çocuk çok korktuğu için harekete geçemiyor aslında. Aynı şey hayatımızda da var. Doğru yaşayamamaktan korktuğumuzda yaşayamıyoruz. Mükemmel olmadığımızı düşünüp tedirgin olduğumuzda da yaşayamıyoruz. En iyisi olmadan, yani başlar başlamaz herhangi bir şeyde en iyisi olmayacaksam hiç başlamayayım inancı da harekete geçirmiyor. Benim kendi hayatımda özellikle işe yaradığını bildiğim, en azından kendi deneyimlediğim en etkili şey düşünce tipinin değişmesi. Düşüncelerin değiştiğinde duyguların da değişir, duyguların değiştiğinde hayatın değişir. O yüzden kesinlikle düşüncelerin değişmesi gerekiyor ve o kadar zor ki. Ama zarar neresinden dönersen kârdır. O yüzden şu an dönülmez yolda değilsin. Hiçbir şey için, hiçbir şey için geç değil. Herkesin kendi zamanı vardır. Mesela Nihan Kaya bu yeni kitabında şey diyor. Bu yirmili ve otuz yaşları boyunca neredeyse yataktan hiç çıkamamış, çok yoğun bir depresyonda olduğu için. Ama şu an mesela ne kadar çok şey başardı, ne kadar yol aldı. Kedim kapıda miyavlıyor. <laughs> Ama onu alamam çünkü burada çok fazla mum var. Ve o Tehlikeye alamam yani. Umarım ortam güzel olmuştur. Neyse, şimdi benimle beraber gerçekten hayatı sevmeye ve yaşamı daha katlanılır kılmaya yarayan bir olumlama tekrarlamanı istiyorum. Olumlamaların gerçekten çok işe yaradığını düşünüyorum. Evet, herkes bundan çok bahsediyor. O yüzden de biraz yalama oldu. Ama yani etkili olduğunu biliyorum çünkü kendi hayatımda çok etkili oldu. O yüzden benimle beraber tekrarla, tamam mı? Beraber tekrarla. Hayatım çok güzel. Hayatım çok güzel. Hayatım çok güzel. Bu olumlamalara inanmasam bile böyle bir beş dakika falan böyle olumlamalar yaptığında gerçekten modun yükseliyor. Tabii ki de depresyon gibi çok ağır bir haldeysen ve içi çocuğun çok korkuyorsa olumlamaların daha uzun süre ve düzenli tekrarlarla yapılması gerektiğini düşünüyorum. Öbür türlü o, o çukurdan çıkmak çok zor. Ama en azından deniyoruz. Şu sıvısını böyle çocukken böyle döküyorlardı ya böyle elimize falan. Böyle oluyordu, sonra bir hoşuna gidiyordu falan. Tabii ki de asla öyle bir şey yapmayacağım şu an. Ama bir yapasım da geldi. Kıvırcık saçlı halimi gerçekten özlemişim. İnsana çok tanıdık ve doğal geliyor. Aslında olumlamayı sen diliyle söylesem daha mantıklı olur. Yani hayatım değil de hayatım çok güzel. Sen de bunu tasdikle. Evet, hayatım çok güzel De inanmasan bile, çünkü tabii ki de inanmıyorsun ama düşüncen değiştikçe inanmaya başlayacaksın. Yaşadığın bu hayatı çok seviyorsun. Yaşadığın bu hayatı çok seviyorsun. Çok eğleniyorsun. Çok eğleniyorsun. Çok eğleniyorsun. Yaşamaktan keyif alıyorsun. Yaşamaktan keyif alıyorsun. Yaşamaktan keyif alıyorsun. Hayatını çok seviyorsun. Hayatını çok seviyorsun. Her şey çok iyi gidiyor. Her şey çok iyi gidiyor. Her şey, her şey, her şey çok iyi gidiyor. İstediğin her şeye sahipsin. İstediğin her şeye sahipsin. İstediğin her şeye sahipsin. Hayatın imkanlarla ve fırsatlarla dolu. İmkanlarla ve fırsatlarla dolu bir hayat yaşıyorsun. Seçeneklerin var. Yaşadığın hayatı seviyorsun. İyi bir hayat yaşıyorsun. Anlamlı bir hayat yaşıyorsun. Anlamlı bir hayat yaşıyorsun. Yaşamın çok güzel. Yaşamın çok güzel. Çok iyi ilerliyorsun. Çok iyi ilerliyorsun. Aferin sana.
Çok iyi ilerliyorsun. Çok şanslısın. Çok şanslısın. Çok şanslısın. Bir tuhaf söyleniyor. Çok şanslısın. Sana dokunmayayım. İyi sürprizlerle dolu bir hayat yaşıyorsun. İyi sürprizlerle dolu bir hayat yaşıyorsun. Yaşadığın hayatın her anını seviyorsun. Yaşadığın hayatın her anını seviyorsun. Güzel bir hayat yaşıyorsun. Yaşadığın hayatın ne kadar güzel olduğunu fark et. Fark etmek sana iyi gelecek. Sahip olduğun iyi şeyleri hatırla. Onların sende kalmaya devam edeceğine güven. Sahip olduğun her şey güvende. Güvendesin. Sahip olduğun iyi şeylerin hepsi sende kalmaya devam ediyor. Dolu dolu bir hayat yaşıyorsun. Dolu dolu bir iyi bir hayat yaşıyorsun. Değerlisin. Değerlisin. Değerli bir hayat yaşıyorsun. Değerli bir hayat yaşıyorsun. İstediğin her şeye sahip olabilirsin. İstediğin her şeyi hak ediyorsun. İstediğin her şeyi hak ediyorsun.
İyi bir hayat yaşıyorsun. Gerçekten mücadelelerin, azmin, en azından bir şeyleri değiştirme çaban çok değerli. Her şeyin çok değerli. Bu arada değerlilik kavramını içindeki çocuğun tanımıyor olma ihtimali var. Nacizane ben fark ettim bunu. <laughs> Ben anlatayım mı bilmiyorum. Anlatayım. Bir gün gene ağlıyorum. <laughs> Aa, çocukluk anılarımı hatırlamışım ve ağlıyorum. Ve içimdeki çocuğa işte değerli olduğunu söylüyorum. Ve çocuğun bunu anlamadığını görüyorum yani. Böyle bir an yaşadım. O daha çok iyi bir insansın dediğimde onu anlıyordu yani. O yüzden belki şu anki haliniz değerli olmanın ne olduğunu biliyordur ama çocuk haliniz bilmiyor. Öyle yani. Anımı paylaşmak istedim. Neyse, havanın soğuması çok güzel oldu. Beni çok duygusallaştırdı ama hoş bir şekilde duygusallaştım yani. <laughs> Sanki çok bir şeydim. Her zaman duygusalım. Burada bir şey var. Bir ışık mı bu? Mumun ışığı herhalde. Bakayım. <laughs> Evet. Mum çok güzel değil mi? Çok güzel. Arka kameradan çekiyor olsaydım bunu çok güzel netlerdi. Ama ön kameradan çekiyorum. Böyle kontrol etmesi daha kolay oluyor. Çakmakların şey dolma kısmı çok sinir bozucu. İyi bir insansın. Aslında bu çok klişe bir cümle gibi. Ama çocukken Sürekli kötü bir çocuk olduğumu söyledikleri için ve kötü çocuk, değersiz çocuk gibi hissettirdiği için. Neyse, bu cümle belki şu anki olgun halin için çok daha ilgi çekici ya da önemli gibi olmayabilir. İyi bir insan olmak yani. Yani sıkıcı bir konu ama içindeki çocuk o cümleyi duymak istiyor olabilir. İyi bir insan olduğunu, iyi bir çocuk olduğunu duymak istiyor olabilir. Sen iyi bir çocuksun ve seviliyorsun. Hayatını sevmek için bir sürü nedenin var. Hayatını sevmek için bir sürü nedenin var. Evet. Bazı insanların olumlama sevmediğini biliyorum. Çünkü hiç inandırıcı gelmiyor. Gerçi bunu şu an olumlamanın ortasında söylemem gerekiyor muydu? No. Önemli değil. Başta inanmazsın ama sonra inanmaya başlarsın. İnandıkça hayatın değişir. İnanmazsan hayatın aynı kalmaya devam eder. Düşüncenin değişmesi lazım. Buna gerçekten inanıyorum. O yüzden umarım, umarım, umarım kendine gerçekten iyi davranırsın ve kendine kızmayı bırakırsın. Çünkü kendine kızmak hiçbir işine yaramıyor ve seni daha iyi, daha çalışkan yapmıyor. Yapmıyor. İçindeki çocuk korktuğunda hareketsizleşir. Onu harekete geçirmek için korkutmak o kadar yanlış ki. <laughs> Gerçekten yanlış. Erteleme kitabını okursanız görürsünüz. Evet. Umarım, umarım, umarım. Umarım telkinlerim seni gerçekten rahatlatmıştır. Ama ilk kez böyle olumlu şeyler duyuyorsan sinirlendirmiş olabilir. Gerçekten sinirlendirmiştir. Sinirlenmeni anlıyorum. Öfkelendiriyor çünkü. Çünkü inanmıyorsun. Zıt düşüncesi o kadar net ki söylediğim olumlu şeylerin olumlu halini kabul edemiyor ve öfkeleniyor. E, gayet de haklısın böyle olmasında. Ama kendi olumlu konuştukça, alıştıkça, inanmaya başladıkça her şey daha da iyi oluyor. Bence. <laughs> O yüzden Umarım gerçekten iyi gelmiştir. Mum çok tatlı. <laughs> Ay dökülmüş falan. Neyse. Güzeldi. Üç gündür video çekmek için motive olmaya çalışıyorum. Yağmur yağdı bugün şorul şorul. O zaman dedim ki <laughs> bugün o gün. <laughs> Yağmuru çok seviyorum. Umarım sen de çok seviyorsundur. Sevmiyor da olabilirsin gerçi. Ama güzel, insana insana iyi geliyor. Hiç bu kadar çok yağmamıştı. Bayağı zamandır işte sonbahar geldi. Aslında ah, boş yapıyorum. Neyse. O zaman, o zaman, o zaman, o zaman, o zaman, o zaman. Nefesim gitti bir dakika. İyi geceler, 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 iyi geceler. Tatlı rüyalar, tatlı rüyalar, tatlı rüyalar, tatlı rüyalar. Eğer videoyu beğendiysen beğenmeyi ve e, yorum bırakmayı unutma. Yorumlarını okumayı çok seviyorum. Biraz fazla seviyorum. Aa, işte <laughs> herhalde abonesindir canım benim. O zaman bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Görüşmek üzere, görüşmek üzere, görüşmek üzere. Mumu üfleyeyim. <laughs> Aynı doğum günümmüş gibi. Üflüyorum. Ne döküldü ya? Bir yere döküldü.